Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 13 Haziran Salı Kocaeli yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Kocaeli'de 10 koşulu bir programımız bizleri bekliyor. 2 altınımız olacak. Tüm yarış severler herkese bol şanslar. Evet, Kocaeli'yi birazcık geç yayınlamamızın sebebi biraz kendi işlerimiz de var biliyorsunuz. Bu cumartesi bir açılışımız var dükkanımızın. Onun için birazcık oraya yoğunlaştık. Kocaeli'yi birazcık geç de olsa sizlerle buluşturma çalışacağım. 10 program, 10 koşulu bir program, 2 altılımız. Herkese bol şanslar. Videomun altında beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Evet, bugüne şöyle geçecek olursak sevgili dostlar, yani Bursa'da sağdan gelen duyumlar olarak elimize ulaşan safkanlar vardı. Birinci altılı ganyanına zaten dördüncü koşuda bir nolu safkanımızı banko dedik ama rakiphanesine önerdiğimiz safkan geldi. Ama ikinci altılı ganyanına sağdan duyum olarak gelen safkanlar 3 tane net banko geldi. Hatta zaten bir tanesi bizim bankomuzdu. 9. koşuda Ekürler geçilmez dedik. 8. koşuda 3 nolu Zisinho Alican İncili abi kesinlikle banko dediler. Zaten videoda da sağdan gelen duyum olarak söylemiştik. 7. koşuda 2 nolu Katoğlu banko geldi. 3 bankolu girdik. İlk ayakta ikinci altılı ganyanın ilk ayağında 3 nolu kar tanesini 3 atta verdiler. Ama 6. koşuda maalesef 4 nolu safkanımız yoktu ama ben zaten dile getirdim şartlı birlerden çok korkuyorum diye. 6. koşuda ben hepsi yaptım ve de son ayakta hepsi yaptım. Sonra 3 banko girdik. Kafada 3 atla girdik. Gelirse artık şansımıza dedik ve de altılıyı tutturmuş olduk sevgili dostlar. İkinci altılıyı 3495 TL gibi güzel bir ikramiye verdi. İnşallah bulan arkadaşlarımız, değerlendiren arkadaşlarımız vardır. Sağdan gelen duyum olarak zaten telefonla görüştük. Onlara da teşekkür ettik. Biz de kendimizce bir şeyler ekledik ve de tutturmuş olduk. İnşallah bulan arkadaşlarımız vardır. Evet, geçelim Kocaeli programımıza sevgili dostlar. Evet, Kocaeli hemen vakit kaybetmeden birinci koşuyla başlayalım. Saatlerimiz 16.45'i gösterdiğinde handikap 14, 4 yaşlı Araplar 1400 metre kuma çıkıyor. 11 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada sıralamam şu şekilde: 4 nolu Ardahan Uğur Levent eşliğinde, 7 nolu safkanımız Dostum Dostum Mertcan Çelik'le, 5 nolu safkanımız İlelebet Ali Yıldız'la ve de 2 nolu Esen'in diyeceğiz Kadir Tokoçoğlu eşliğinde. 4, 7, 5 ve 2 benim birinci koşudaki sıralamam bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim ikinci koşu. Birinci beşlik ayımız başlıyor. Bir maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metre kuma çıkacak. Evet, burada 8-10 nolu Aşk ve Gurur ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, ben 10 nolu Aşk ve Gurur'la başlayacağım. Cemal Paso eşliğinde ilk tercihim ekürler. Sonra da Altınoğlu Yaşar Soy diyeceğiz. Eren Bozdağ'la starta, Enes Bozdağ'la start alacak. 6'yı da eksik etmeyeceğim. Sonradan 4 nolu Demir Duran Kadir Tokaçoğlu'yla, 3 nolu Demir Semet Gökhan Gökçe ile ve de 1 nolu Aga Bey diyeceğiz. Mustafa Çiçek eşliğinde. 10, 6, 4, 3 ve 1 benim sıralamam. Evet, 3. koşu. 1. dörtlü ganyanımız başlıyor. Yamak 1 sınıfındaki apranti arkadaşlarımız at bilecekler. 4 ve Kore İngilizler 1800 metre kuma çıkacak. Evet, burada benim banko ismim olacak. 2 nolu Kayı Bey'i olacak. Üstündeki apranti arkadaşımıza Adem Ceylan'la da ben iyi bir sonuca imza atacağını düşünüyorum ve de kazanmasını bekliyorum. Yarın benim bankomdur. Banko olarak değerlendireceğim. İkili için önereceğim safkanlar var. Onlar 4 ile 1 nolu safkanları arkasına bağlayıp bir ikili deneyeceğim. 2 nolu Kayıbey'i benim bankomdur. Evet, geçelim 4. koşu handikap 17, 4 ve Kore İngilizler 1500 metre kuma çıkıyor. 6 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada baktığımız zaman bir nolu safkanın Muhammed Özdemir eşliğinde gözümüze çarpan bir safkan, yaptığı üst üste 4 tane ikinciliğe sahip olan bir safkanımız. Yarın bu şanssızlığı kırıp kazanmaya yakın gördüğüm bir safkan. Bir, benim ilk tercihim. İkinci atım 2 nolu safkanım Tolga Yıldız'la ve de Altınoğlu Kaptan Cem'e de dikkat diyeceğim. Son koşusunu kazanarak formda gireceği bu koşuya Nevzat Avcı'yla eklememiz doğru olacağını düşünüyorum. Sıralamam 1, 2 ve 6 şeklinde oluştu 4. koşumuzda. Evet, geçelim 5. koşumuz, ikinci altılı ganyanımız başlıyor. Handikap 17, 4 ve yukarı Araplar 1900 metre kuma çıkıyor. 12 safkanımız yer alacak. Evet, burada birazcık kalabalık tutacağım bir koşu. Sıralamam şu şekilde oluşacak. 5 nolu Esti geçti Sadık Altay'la, 2 nolu Sınır Tanımaz Cem Altun eşliğinde, 1 nolu Eymen Ağa Kürşat Yılmaz'la, 4 nolu Gökalan Halil Kaplan eşliğinde, 3 nolu Saluki Kadir Tokaçoğlu'yla ve de 6 nolu Tiranlı diyeceğim Tolga Yıldız eşliğinde. 5, 2, 1, 4, 3 ve 6 şeklinde oluşacak ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayındaki sıralamam. Evet, 6. koşumuz ikinci beşli ganyanımız başlıyor. Bir meydan 3 yaşlı Araplar 1200 metre kuma çıkıyor. 12 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, buradaki sıralamamız şu şekilde oluşacak. Altınoğlu Vitamin K diyeceğiz Ali Yıldız eşliğinde. Sonradan 3 nolu Benekli Can Polat'la kimdi Çetin Can Polat eşliğinde 3 nolu Benekli, sonradan 11 nolu Safkan Kübey Halil Kaplan'la 9 nolu safkanımız Mertcan Çelik eşliğinde ve de 2 nolu safkanımız Görkem Özçelik'te etkili koşmasını bekledim. Son safkanım 6, 3, 10, 9 ve 2 şeklinde oluşacak bir sıralamam oldu sevgili dostlar. Evet, yani onu söyledik değil mi arkadaşlar? Yani 6, 3, 10, 9 ve 2. Pardon, 11 demişim, kübe demişim. Kusura bakmayın sevgili dostlar. 10 nolu safkanımız olacak. Özür diliyorum. 6, 3, 11 dedik herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam evet 11 demişiz. 10 nolu Kader Fırtınası Cemal Paso ile sevgili dostlar. Buraya yanlış yazmışım. Sonra üstünü karalamışım. Yanlış da 11 dedim size. Yani sıralamamızı tekrar edelim. Doğru olsun. 6, 3, 10, 9 ve 2 sevgili dostlar. Evet, geçelim 7. koşumuz handikap 14, 3 yaşlı İngilizler 1800 metre kuma çıkıyor. 10 safkanımız yer alacak. İkinci dörtlü ganyanımız başlıyor. Evet, buradaki sıralamamıza 1 nolu safkanımızla başlayacağım ben. İlk tercihimi ondan yana kullanıyorum. Sonradan 4 nolu safkanımız Mustafa Çiçek eşliğinde, 3 nolu safkanımız Sadık Altay'la ve de 9 nolu safkanımız Halil Yolaçıcı eşliğinde piste çıkacak. 9'da eksik etmeyeceğim bu koşuda sevgili dostlar. Evet, sıralamamız 1, 4, 3 ve 9 şeklinde oluşacak bir sıralamamız oldu. Bir de burada Altınoğlu Safkanı Tugay Alıcı'yla bunu da ekleyeceğiz sevgili dostlar. Yani şurada 6. ve 7. koşuyu çünkü yazmışım, bayağı karalamışım, etmişim. Çünkü dışarıdan geldim, bunları temize geçecektim vakit kaybetmemek için sizlerle buluşturmaya çalıştım ama evet, şimdi düzeltelim. 1, 4, 3, 9, 6. Evet, 1, 4, 3, 9, 6 7. koşu. Evet, geçelim 8. koşumuz şartlı 5, 3 yaşlı İngilizler 2000 metre kum 9 safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız başlayacak. Evet, burada sıralamam 5 nolu Talha Paşa Mertcan Çelik eşliğinde, 4 nolu safkanımız Mustafa Çiçek'le, sonradan 3 nolu safkanımız Görkem Özçelik'te ve de 9 nolu Zertaz diyeceğiz. Kadir Tokoçoğlu eşliğinde 5, 4, 3 ve 9 şeklinde oluştu. 8. koşudaki sıralamamız, evet burada karalamamışız. Doğru bir şekilde sizlere ilettik. Evet, geçelim 9. koşumuz bir meydan 3 yaş Araplar 1200 metre kuma çıkıyor. Evet, burada bankomuz olacak. O da 9 nolu Milanaz diyeceğiz. Mahmut Turan eşliğinde bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Yarın benim banko ismimdir. İkinci altılı ganyanımızın 5. ayına tekabül eden bu koşuda 9 bankomdur. Evet, ikili deneyecek arkadaşlar için 2 nolu Hilal Zamanı.
Diyeceğiz ve de 11 nolu safkanın Mustafa Çiçek'le ikincilik şansı olduğunu düşündüğüm bir diğer safkan. 9 Bankom 2 ve 11 ikili için cazip isimler olduğunu düşünüyorum. Evet, geçelim 10. koşu. Şartlı 4, 4 ve yukarı Araplar 1200 metre kum 14 safkanımız yer alacak. Evet, burada iki safkanla geçmeyi planladığım bir koşu. Onlar kimler? 3 nolu Han Müslüm Çelik eşliğinde ve de 1 nolu Erdoğdu Cem Altun'la etkili koşmasını beklediğim bu iki safkan ben yeterli buldum. Bu iki safkanla burayı geçmeyi planlıyorum. Zor koşu ama iki safkan yeterli gördüm ben. 3, 1 benim son koşudaki sıralamam. Evet, Kocaeli programı için sizlere aktaracağım safkanlar bunlardı sevgili dostlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Eğer yine bir duyum olursa Ankara olsun, Kocaeli olsun sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Herkese bol şanslar her iki program için. Videomun altına beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.